Merhaba arkadaşlar. Bu videoda A V G kullanımını göreceğiz. A V G ortalama alıyor. Yani buradaki toplam stok miktarını buluyor ve buradaki sayıya bölüyor ve ortalama vermiş oluyor bize. Görüldüğü gibi iki bin dört yüz otuz üç virgül otuz üç olarak gelmiş ve yine görüldüğü gibi burası artık long değil double olmalı. Yazmaya başlayalım. Public double find ortalama stok miktarı diyorum. Yine parametre vermeyeceğim içerisine. Burayı birebir aldım. Burası A V G olmalı. Burası da stok miktarı olmalı. Bunu yazdıktan sonra return query nokta unique result, çünkü bize bir tane dönecek ve bu da double olmalı. Burayı aldım. Entity servisinin içerisine gidiyorum ve D A O'daki ortalama stok miktarını çağırıyorum. Şimdi buraya A V G app diye bir uygulama yazıyorum. İçerisine ürün entity servisi oluşturup buradaki ortalama stok miktarını bulan metodu çağırdım. Bulduktan sonra da ekrana yazdırdım. Çalıştırıyorum. Görüldüğü gibi iki bin dört yüz otuz üç virgül otuz üç olarak sonuç geldi. A V G kullanımı da bu şekilde.